Arkadaşlar herkese merhabalar. Axemthermofloor olarak şu an Kastamonu'da güzide bir projedeyiz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın Avrupa destekli, fon destekli yürüttüğü bu proje Kastamonu Belediyesi'ne devrolacak. Proje amacı daha önce Kastamonu kanalizasyonlarından gelen atık sular ve çamurlar dereye arıtılmadan dökülüyormuş ve tabii bu doğaya menfi etki sağlıyormuş. Şu an bu tesisten sonra kanalizasyondan gelen atıkların sular arıtılıp temiz halde dereye katılacak ve tesiste çökelen çamurlar şu anki bulunduğumuz solar kurutma bölgesinde bu hollere serilerek kurutulup daha sonra çimento fabrikalarına yakıt olarak gidecek ve böylelikle doğaya, çevreye saygılı ve daha temiz bir gelecek için bu proje hayata geçirilmiş durumda. Biz de Axemthermofloor olarak bu çamurun daha hızlı kuruması ve doğaya daha hızlı kazandırılması için görev aldık ve arka fonda gördüğünüz yerden ısıtma sistemini hayata geçirdik. Böylelikle daha temiz bir gelecek için çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Projede birkaç firma güç birliği yapıyor. EPTSA denetmen rolünde, Gezermas projenin genelinin yüklenicisi ve bulunduğumuz solar kurutma bölgesini Redco firması yapıyor. Yanımızda Gezermas'tan çok değerli şantiyeci kardeşlerimiz de bulunmakta. Böylelikle projede çalışmaya devam ediyoruz.